Bir evladımız vardı. Bir anda 4'e çıktı sayı. Doğanın karşınıza ne zaman ne çıkaracağı hiç mi hiç belli olmuyor. Başta onlara dokunmak, hayatlarına müdahale etmek dahi istemedik. Birinci günün sonunda baktık ki anne halen gelmiyor. Ya onları terk etti ya da bir köşede can verdi. Dayanamayıp müdahil olduk hayatlarına. Üç kardeşten birisinin durumu ne yazık ki çok kötüydü. Arka ayakları tutmuyor, titriyor ve sürekli uyumak istiyordu. Birinci gün temel gıda olarak yanımda sadece inek sütü olduğu için onunla beslemek zorunda kaldım. Daha sonra eşim İstanbul'dan geldi ve laktozsuz sütle beslemeye başladık kalan iki yavruyu. Kalan iki diyorum çünkü durumu kötü olanı kaybettik. Şimdi iki kardeş hayata tutunmaya çalışıyorlar. İnşaat serüvenimizde bize iki duyguyu aynı anda yaşattılar. Hüzün ve umut. Daha önce bu şekilde kemirgen hayvanlara bakmışlığımız vardı ama sincaplar bizim için de bir ilk oldu. Ve böyle bir duyguya ilk kez kapılıp böyle bir tecrübeyle ilk kez karşı karşıya kalınca onlarla ilgili birçok araştırma yapma fırsatı da elde ettik. Veterinere götür diyen de oldu. Ona bir anne şefkatiyle yaklaşacak birileri lazım diyen de oldu. Eşim tıpkı kendi çocuğumuzu beslemesi gibi aynı saatlerde, belirli periyotlarla onları beslemeye devam ediyor. Şu an gördüğünüz canlı işte o hayatını kaybeden, halsiz olan ve sürekli uyumak isteyen küçük şirin can. Ne yazık ki toprağa gömdük kendisini. Hareket etmiyor ancak bizim sallamamızla vesaireyle arada gözlerini açabiliyordu. Zannediyorum soğuk hava kendisini bayağı bir çarpmış. Kendilerini tabii ki belli bir olgunluğa geldiklerinde doğaya salmayı istiyoruz. Çünkü onların yeri doğa. İnsandan daha çok faydalarının olduğunu düşünüyoruz ormana. Ormanı bir yerden alıp başka bir yere götürüyorlar ve ormanı büyütüyorlar. Yere gömdükleri pelitler sayesinde. Bu biraz hırslı, çok da güzel süt emiyor. Hatta o kadar fazla emiyor ki burnundan çıkıyor. Eşim şırıngayı hiç sıkmamasına rağmen kendi emmesiyle bakın ne kadar da hızlı ve istekli. Çünkü o araştırmalarımız sırasında burnundan çıkmamasına özellikle dikkat edin demişlerdi. Sıcak su torbalarını hiç ama hiç eksik etmiyoruz. Bir de kendi dışkılarını çıkartamayıp gaz sıkışması ya da kabız olabilirler diyerek eşim sıcak tampon yöntemiyle sürekli masaj yapıyor. Bir tanesinin dışkısında hafif kan vardı ama artık o da geçti. Zannediyorum o da benim ilk normal olarak verdiğim inek sütünden kaynaklanıyor.
Dedim ya, iki tane duyguyu aynı anda yaşadık. Bunlardan birincisi hüzün, ikincisi de umut oldu. Umarım Nisan ayına kadar dayanabilirler. Onları tekrar doğada görmek elbette isteriz. Ama bu süreçte neler yapmamız gerektiğini sincaplarla özellikle ilgili olan dostlar sağ olsun bizlere tek tek anlatıyorlar. Tek tek yazıyorlar. Elimizden geldiğince onlara iyi bakmaya çalışıyoruz. İnşaat serüvenimiz de devam ediyor. Vinç geldi. Artık evimiz yavaş yavaş ayaklanmaya başladı.
Bu sincaplar sebebiyle bu haftamız hafif buruk geçmiş olsa da tabii ki kendilerinin varlığıyla beraber verdikleri bir mutluluk da var. Yolunda giden şeyler de var. Bunlardan bir tanesi de arkamda görmüş olduğunuz gibi artık iskeleti ayağa dikebildik ve vinç geldi. Sağ olsun çok faydası olan iki dost var bunu bu hale getirebilmemize bize fayda sağlayan. Zeki abimiz var, yıllardır dostumuz ve aynı zamanda hem akrabamız olan hem de kalıp işlerinde ustalığını yapan Yılmaz abi. Kendi mesailerinden harcayarak, kendi vakitlerinden harcayarak o gün, yani vincin bu iskeleti kaldırmak için geldiği gün bizlere eşlik ettiler. Babam ve ben de elimizden geldiğince kalfalıklarını yaptık. Ayağı diktik. Ayağı dikerken herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Zannediyorum 6 tane ayağı derecelerini kesmemiştik. Bunu daha önceki videolarda söylemiştim. Onları da sunta testeresiyle kestik ve ardından da tilki kuyruğuyla kalan kısımlarını hallettik. Belli bir yere kadar sunta testeresi bize referans oldu diyebilirim. Akabinde dereceler kesildi. Bazı yerler tam böyle milimetrik yukarıdan oturmamış olabilir. Bazen 1-2 milim böyle açıklık kaldı. Ama biz 3 milim kalınlığında toplam 29 santimetre genişliğinde, yani bir eşkenar üçgen gibi düşünün. Belki ikizkenardır. Öyle bir saç kestirmiştik ve onları delmiştik. Üst kısımlarını iki ağacı denk getirdikten sonra önüne ve arkasına olacak şekilde saçlarla tutturduk. Ve aynı zamanda üst kısımda tekrar 1 metre hemen aşağısında, yani o birleşim yerinin 1 metre altında bu içe doğru burkulmayı engellemesi için normal bizim projemizde de vardı zaten. Aynı şekilde o ağacı orada da kullandık. Hem içe bükülmesini engelledi üst kısımdan hem de yükü bir nebze olsun orada paylaştı. Yukarıya doğru vinç kaldırırken Zeki abimiz bir teklifte bulundu. Yani alt ayaklar içeriye doğru basma yapmasın. Kenarlardan bir profil demir ben size getireyim dedi. Profil getirdi. O profille beraber kenarlarından tutturduk ki yük ayağa kalktığında aşağı doğru vidaları oynatmasın diyerek öyle söyleyeyim. Alt taraftan profille tutturduk. Ağacı götürdük, bağladık. Daha sonra profili söktük ve diğer A harfine getirdik. Ona bağladık. Tekrar kaldırdık derken 12 tane ayağı akşam saat 8 sularıydı. Karanlıkta hafif çöküyordu. Hatta çökmüştü. Tam o sularda bitirdik. Vince 900 ila 1000 lira arasında bir bütçe ayırmıştık. O şekilde de halloldu zaten. Şu an bundan sonraki aşama zaten biliyorsunuz Lambirilerin çakılması. Lambiriyi çakacaktık ama benim ani bir şekilde şehir değişikliği yapmam gerekti. Bir iki gün burada olamadım. Babam sağ olsun burada bekledi. Artık geri geldim. Tam hadi başlayalım dedik ama ne yazık ki bu sefer de hava izin vermiyor. Biraz bulutlu, 1,5-2 saat kadar da yağdı. Şimdi bu ağaçlar biraz kalın kütük olduğu için bunlar da belki bu küçük az da olsa yağan yağmur çok fazla etkilemeyecektir ama lambiriler bizim ekli lambiri olduğu için yağmurda ıslanmasıyla beraber açma yapar diye korktuk. O yüzden lambirileri şu bir ya da iki gün içinde çakmayalım dedik. Zannediyorum çarşamba günü de artık lambiriler çakılacak. Lambiriler çakıldıktan sonra üzerlerine belli aralıklarla 5'e 10 ağaç dilmeleri çakacağız. Hem sağlam tutsun ağaçlar birbirini diyerek, hem de bir sebebi daha var tabii ki bunu yapmamızın. Biliyorsunuz yalıtım malzemesi koyulacak. O yalıtım malzemelerinin koyulacağı aralıkları, yani onlara da bir referans olmuş olacak. Daha sonra üzerine tekrar OSB çakıldıktan sonra membran sereceğiz. Membran serdikten sonra da artık çatı kısmının eyleme geçme dönemi başlıyor. Zannediyorum havalar şöyle izin verirse 15-20 gün içinde artık evin dış cephesini tamamıyla bitiririz diye tahmin ediyorum. Ondan sonra tamamıyla arazinin çevresi var. O çevresi tamamıyla kapatılacak. Onu da ağaçtan kapatmayı planlıyoruz. Onu da yaptıktan sonra artık oturulabilir bir ev olabilmesi için elektrik ve su tesisatı da tabii ki halledildikten sonra akabinde artık biz de yavaş yavaş mutfak ve banyo kısmını halledip taşınma aşamasına başlarız diye düşünüyorum. Kasım ayına kadar en azından bitirebilirsek henüz kar inmeden evimizi buraya taşıyacağız. En azından kışı burada geçirelim dedik. Zorda eğer dayanabilirsek kolay daha bizim için bir kolay olacak. Ama direktman bahar ya da yazın taşınırsak kışın nelerle karşılaşacağımızı tam olarak bilmediğimizden dolayı bu her zaman bir soru işareti olarak aklımızda kalacaktı. Bundan dolayı Kasım ayında taşınmayı planlıyoruz. Allah'tan bir mani gelmezse. Onun haricinde bir mikser gelecek. Bu sığınağın üst tarafına beton dökecek. Onu bekliyoruz. Zannediyorum o da 2-3 gün içinde gelir. Daha sonra da artık kepçeyi çağıracağız. Son kez bir yol tesviyemiz var. Tesviye yaptıktan sonra da duvarı yapacağımız alana bir 50 santimetre derinliğinde boydan boya aynı elektrik hattını çekerken ki yapmış olduğumuz genişlikte bir kordon kazdıracağız. Hem oradan sokak lambaları demeyeyim de artık bizim duvarın aydınlatma borularını geçireceğiz. Hem de aynı zamanda duvarın alt köşelerine, yani her 2,5 metrede bir eğer bir ağaç konulacaksa, ki o ağaç çürür biliyorum. O ağacın da çürümemesi için ağacın 35-40 santimetrelik alanını membranla komple çevirdikten sonra betonun içine o şekilde kütüğü oturtmayı planlıyoruz.
Arzu ettiğimiz şey ağaçtan bir duvar olduğu için biz kafayı ona taktık. Betonarme ya da telden bir duvar yapmayı düşünmüyoruz. En azından ormanın şu güzelliğini o şekilde bir görüntüyle takas etmeyi düşünmedik pek. Şimdilik her şey yolunda Allah'ın izniyle, bir problemimiz yok. Dediğim gibi sadece sincaplarla ilgili bir durum var işte. Daha çok sincap vardır tabii ki ama şöyle bir durum var. Üç türlü insan vardır diye düşünüyorum. Bu üç türlü insan nasıl ayırt edersiniz? Bir, hayvanları çok seven ama onları sadece uzaktan izlemeyi seven. İki, hayvanları öldürmekten zevk alan. Üç, bir de onlara bakıcılık edip onlara bakmayı seven diye. İşte biz zannediyorum vicdanımız el verdiği müddetçe hayvanları aslında izlemeye tarafız. Özellikle doğada gidip de yabani hayattan bir hayvanı koparıp onunla beraber bir yaşam sürdürmeyi pek tercih etmiyoruz. Sebebi onun çok büyük bir faydası var ormana. Hele hele sırf tüketen biz insanoğluna bakarak eğer bunu sıralamaya koyarsanız sincapın orman için yaptığı şey çok fazla. Özellikle pelit ağaçlarının çoğalmasına çok büyük etkiye sahip. Biliyorsunuz o pelitleri toprağın altına gömüyor ve bu sayede pelit ağaçlarının oranı da bir o noktada artıyor. Böyle ortama taşınınca artık tavşanlara, tavuklara, hindilere, kekliklere, sürünlere bakmak biraz daha özgür oluyor ve biraz daha kolay oluyor. En azından bakabileceğimiz bir alanımız var artık. O yüzden bütün hepsinden olsun istiyoruz dediğim gibi. Sağ olsun hatta bir dost da yorumun altına yazmış. Eğer kümesleri yaparsanız size lop tavşan ve tavuk göndereceğim diye. Çok teşekkür ederiz bu ince davranışınızdan dolayı özellikle. Arzumuz ve temennimiz bütün hayvanların bir arada yaşayabildiği ve bu piramidi hiç bozmadan güzel ve mutlu bir yuva kurabilmek. Umarım bunu gerçekleştirebiliriz. Yani bu yağmura da bu toprağın ihtiyacı var. O yüzden yağmasına da herhangi bir itirazımız yok tabii ki. Olabildiğince yağsın, çiftçi bayram etsin şu Ekim döneminde özellikle. Ama bize de Rahman'a ben öyle dua ediyorum. Allah'ım diyorum arada da güneş çıkart. Akşamları yağdırabiliyorsan güzel yağdır. Gündüzleri hafiften de bulutlu, hafiften güneşli de bize de birkaç gün ver diye dua da etmiyor değiliz. Çünkü bizim de bir an önce bu eve taşınmamız gerekiyor. Olabildiğince hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Eğer bu tarz videoların devamında eğer takip etmeyi düşünürseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu bizim için çok büyük bir mutluluk. Çünkü bu bina yapılacak, daha sonra hobbit evleri yapılacak, ahır kısmı yapılacak, hayvanlar getirilecek ve bahçe peyzaj işleri var. Biz hiçbir şeyden anlamayıp hepsine sıfırdan başladığımız için her konu hakkında sıfırdan bilgi edinmeye çalışıyoruz. Bu bir noktada iyi, bir noktada kötü. Bir kara düzen bilmiş olduğunuz bilgiyle iş yapmak var. Bir ikincisi de hiçbir işten anlamıyorken o işi yapmak için araştırmak var. Bizim şu anki pozisyonumuz daha korkutucu ve ürpertici olduğu için, yani herhangi bir bilgimiz olmadığından dolayı bunu söylüyorum. Korkutucu olduğu için daha sık araştırma yapmayı ihtiyacı hissediyoruz. Örnek veriyorum, Bahçede pelit ağacım var. Pelit ağacının her şeyini öğrenmemiz gerekiyor. Ne bileyim, topraktan ökse otu mu çıkıyor? Ökse otunun her şeyini öğrenmemiz gerekiyor. Ama burada 55-60 yıldır yaşayan yaşlı insanlar da var. Ve onlar birçok şeyi bizden tabii ki daha iyi biliyorlar. Ama kara düzen bilgiyle güncel var olan bilgi arasında birazcık farklılık olduğunu bu dönemde anladık. Sebebi kara düzen bilgi, evet hayat kurtarır mı? Muhakkak kurtarır. Geçmişten gelen atalarımızın bilgilerine kesinlikle saygım var. Ama yeni düzende yeni trendlerle beraber yeni teknolojiler de geliştiği için bu konuda bilime ve aynı zamanda da araştırmanın vermiş olduğu bu muhteşem doygunluğa da ulaşmak insanları olabildiğince mutlu ediyor. Keza biz mutlu olan taraflardan birisiyiz. Önceden telefonumda sadece online oyun oynarken şu an elime telefonu aldığımda acaba şu bitki ne işe yarıyordur? Acaba şu ne zaman ekilir? Acaba şu tohumu nasıl elde edebilirim diye videoları araştırmaya başladım. Ortam değişince o ortamın getirmiş olduğu bazı değişiklikler var ve bu değişiklikler insanların hem kültür seviyesini, yani bilgi düzeyini ve aynı zamanda da yaşama sevincini olabildiğince artırıyor. Bulunduğunuz ortamı keşfetmek çok güzel bir şey. Yıllardır şehir merkezinde betonarme bir binanın içinde oturuyorduk. Doğal olarak akşam saat 7'de 8'de evimize geldiğimizde maksimum yaptığımız şey bir dizi izlemek ya da bir yarışma izlemekti. Veya eşinizle ya da çocuğunuzla vakit geçirmekti. Ama burada akrabalık şeyi biraz daha artıyor. Bu akrabalar her ne kadar insanlarla alakalı olmasa da artık ağaçları, işte hayvanları, canlıları da kendinize akraba yapmış oluyorsunuz. Doğal olarak çevre genişliyor. Her ne kadar dediğim gibi bu insani bir çevre olmasa dahi çevrenin genişlemesiyle beraber sizin de artık onları tanımanız gerekiyor. Onlar da emin olun bizleri tanıyor. Bu sincapların annesi her gün yanıma kadar gelir, 3-4 metre dibime kadar sokulurdu. Pelitlerin hepsini alır, bizim lasaların altına gömerdi. 2-3 gündür yok mesela. Yani onun da bizi bir tanışma süreci vardı. Köyün köpeklerinin bizimle tanışmaya bir süreci vardı. Şimdi bizim de doğayı tanımak için bir süreç, bir süre harcamamız gerekiyor. Bundan dolayı olabildiğince tanımaya çalışıyoruz. Canlı cansız her şeyi. Toprağın neresi taşlı, neresi kil gibi, neresi kırmızı, neresi işte boz toprak vesaire, hepsini tek tek öğrenmeye çalışıyoruz ki onu tanıdığınız müddetçe size daha güzel ürünler verebiliyor. Ormanın derinliklerine doğru ilerlediğimde saksı için kullanabileceğim özel toprakların olduğunu keşfettim. Simsiyah toprak ki tam bir saksı toprağı. Yani demek ki şunu anladım. Benim arazimdeki topraktan saksı çiçeği için toprak almaya gerek yok. Asıl saksı çiçeği için toprağı ormandan toplamam gerekiyormuş. Hem keşif hem bilgi hem de güzel atmosfer olabildiğince iyi gidiyor şu anda. Umarım her şey güzel gider. Sizlerle tekrar yeni videolarda buluşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.